Ben bu gece ölmezsem ölmezsem.
Aferin aşkıma. Hı. Kollarını çek ama. Buse abla. Hı. İyice fırçala. Bak şöyle yap. A yap. A. İçlerini de fırçala. A yap. Hah. Hah. Oralarını da fırçala. Kızım dişlerin çok kötü olmuş. Çürük içinde. Bir de bak şöyle üstlerini fırçala. Ah. Hı. Ters çevir fırçayı, ters çevir. Evet. İyice fırçala kızım. Çürük çırık içinde dişin. Hı. Tamam. Hı. <laughs> Evet aşkım. Aşkım. Bırakır mısın onu, yıka. Dişin mi düştü oraya? Yok, bir şey yok. Hadi yıka. Aferin, suyu az aç. Buse suyu az aç. Hı. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Diş fırçanı da yıka. Buse yeter kızım, ağzını çalkaladın. Su kalmadı. Kızım. Hı. Diş fırçanı da yıkasana.
Fıçı fıçı.
Aa, aa, aa. Ne oluyor kızıyorsun? Ne oldu ki şimdi? Bak öyle o işte üstüne gelir. O kadar açarsan. Aferin kızıma. Çok akıllı, çok çok laf dinler.
Gözümün.
Hı.
Gözümün.
Tamam, sağ ol Validilipon.
Su. Su.
<laughs> Son kere bir tabii yatmadan önce bir kontrol.
Su. Su. Su.
Allah'ım yerlerini değiştiriyor her şeyin.
Hayır Buse, onu yarın açacağız diyeceğiz. Ha, oraya koydular diye bak o sebzeliğe koyuyor onu.
Koymuşsun. Basısını. Gerçek adaleti. Koymuşsun hani. Basısını.
Nereye? Nereye gidiyorsun? Bir baksana. Nereye?
İyi gideceğiz.
Ha? Buse nereye? Kız bir baksana, bir şey diyeceğim. Şşt. İyi geceler mi? Hey.